Hepinize merhaba arkadaşlar. M K G kanalından sizlerle birlikte bugün LOL oynayacağız. Telefon sürümü, telefondaki ismi arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Hani saat satarken orijinal replika derler ya. Yani bu oyun bilgisayardaki LoL'ün aynısı arkadaşlar. Sadece e, şöyle söyleyeyim, karakterlerin isimleri değişik. Yani neredeyse karakterleri bile aynı. Hemen sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Mesela ben bilgisayarda Garen hastasıydım arkadaşlar. Hastasıydım LoL'de arkadaşlar. Bakın beşe beş eşleştirdi. Buradaki Garen'in replika versiyonunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. What's your name? Belmont. Evet. Harika bir karakter. Garen'in aynısı. Dönerek vurma, savunma. Tamamen tank arkadaşlar. Tamam diyelim. Oyun beşe beş eşleştiriyor arkadaşlar. Şu an on kişi de Türk. Ben bugün oynadım. beş altı el. Ee, Japonlar, Koreliler, İspanya, Fransa, dünyadaki neredeyse oynayan, in, yani indirip oynayan bütün ülkelere eşleştiriyor arkadaşlar. Şu an şans eseri Türkiye Türk oldu. üç, iki, bir, sıfır. Çok kısa hemen burayı da göstereyim. Ben buradan sonra sizi bekletmeyeceğim. Hemen oyuna geçiyoruz.
Welcome to Mobile Legends. Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet arkadaşlar.
Smash them.
Dediğim gibi orijinal LoL'ün replikası birebir <laughs> aynısı. Ben çok beğendim ya. Yani oyuna ilk bakış olarak on üzerinden on veriyorum. Bakın arkadaşlar, LoL'deki Garen'i bilirsiniz. Aynı dönüş. Ultiler falan da fena yani. Çok benzetmişler.
Hadi oğlum. Evet, bende ilk kan. Çok iyi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bilgisayarda oynadığımız bütün oyunları artık yavaş yavaş telefonda oynuyoruz ya. Mükemmel ya. Yani bilgisayarı tarihe gömecekler yakında. Bütün her şey aynı arkadaşlar, bakın. Çimenler, çimenlerin içine girdiğinizde gizleniyor.
An enemy has been slain.
Ah be kardeşim, niye gittin sen kulenin altına ya? Bu arada mükemmel bir LoL oynayıcısıydım ben arkadaşlar. Ama artık bilgisayar kullanmıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda olur. Bakın arkadaşlar, jungle yani ormandaki yaratıklara tutun. Her şey aynı. Tabii ben şu an girmeyeceğim oraya. Hazır oyuna girmişken. Ben oyunu çok ciddi alanlardanım.
Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Zaten LoL'de oynadığım bir iki karakter vardı. Garen'den başka karakter almıyordum. Çok sinir bozucu bir durum ama almıyordum yani. Bir şey gösterecektim, kaçırdım ya. Neyse, tekrar göstereceğim. Arkadaşlar LoL'de markete giriyorduk çünkü bir şey satın almak için. Burada da manuel markete girebiliyorsunuz. Fakat oyun size otomatik öneriyor zaten. Buradan basıyorsunuz. Zaten mobile olduğu için bir takım kolaylıklar sağlaması lazımdı. Onu da yapmış adamlar. Evet, ultimizi de açtık.
Turtle resurrect. You destroyed a turret.
Gel babana. Ultiyi vurduk arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Aa, kilimi çaldı. Hıyar.
An enemy has been slain.
Evet arkadaşlar. Burada bakın bize öneriyor mesela. Bot mu alacaksın yoksa güç mü alacaksın diye.
Bu karakter fena yalnız. Tank tank. Aa, iki kişi bana doluyor. Lan oğlum. Ben bunları kesemeyeceğim. Kaçamıyorum. <laughs> Kaç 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 kaç. Hadi be. Bizimkiler sonradan geldi arkadaşlar. Aynı şekilde öldüğünüz zaman hemen başlayamıyorsunuz. Öldükçe saniyeler uzuyor. kırk, kırk saniye, elli saniye beklediğim de oldu. Bugün oynadığımda. Yani canınız LOL çekiyorsa arkadaşlar böyle çatır çutur oynayacağınız bir tane oyun buldum. İşte şu an bunu size tavsiye ediyorum. Bu arada
Our turret has been destroyed.
ben bayağıdır araştırmıyordum. LOL YouTube'a fragmanını koymuş. Artık Googleplay ve iOS'ta orijinal mobile LOL oynanabilecek arkadaşlar. Ama şu an yapım aşamasında.
Our turret is under attack.
Ben ön kaydımı yaptım. Eğer siz de aşırı derecede LOL seviyorsanız ön kaydı yapın derim. Gel bakayım, gel gel.
Team destroyed a turret.
Arkadaşlar bu adam çok kasmış. Bu bizi yiyecek.
Our turret has been destroyed.
Help help help. Allah. Adama yardıma gideyim ya ben. İkimizi de aldı adam ya. Yok artık.
Our inhibitor turret is under attack.
Neyse geç değil, şu an eşit. Hatta sekiz yedi öndeyiz. Hadi ya. Hızlı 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 hızlı. Gerçi o adam ışınlanmıştır. Ver yansın alayı yapacağım şimdi onlara. Konsantre olamıyorum konuşmaktan. Ulan. Vahşi savaşçının öfkesi artı altmış beş fiziksel saldırı, saldırı yüzde yirmi beş kritik saldırı. Tabii ki de bunu alacağım. Botumu da artı yirmi hızlandıralım, hızlandıralım. Hızlı yürümeyi.
Our turret has been destroyed.
La yanlışlıkla <laughs> ulti attım ya. Yok artık, minyonlara ulti attım.
Our turret is under attack.
Gel kapışalım. Gel kaçma gel. Abi iki kişi olunca ben yapamıyorum ya.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy killing.
Yine öldüm ya. Hayır.
Enemy unstoppable.
Tüh. <clears throat> Geber. Geri zekalı. Tal ne oldu?
Your team destroyed a turret.
<clears throat> Bu taraf ne alemde? Bana ne oldu ya, ben video çekerken şov yaparım diye düşünürken.
An enemy shut down. Double kill.
Tamam şimdi hemen kas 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 kas.
Your team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon.
Şimdi diyor
Ally has
yakalarsam diyor.
turret.
Haydi aslanlarım.
Our turret is under attack.
Ya yine yanlışlıkla ulti attım, inanmıyorum ya.
Our turret has been destroyed.
Arkadaşlar parmağım basıyor yanlışlıkla.
Our inhibitor turret is under attack. Mega kill! Destroyed a turret. Double kill.
Bizim kuleler gidiyor bu arada. Neyse tamam aldılar. Şunu kesebilir miyim acaba?
Abi milimle kaçıyor ya. Milimle kaçıyor. Ve ne zaman yani benle biri V S atsa iki kişi oluyorlar ya.
Inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Kule gidiyor kule. Ne yapıyorsunuz ya?
Launch attack. Initiate retreat. An ally has been slain. Godlike. Resurrecting soon.
Gelin oğlum.
Ally has been
<laughs> Ya inanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum ya.
legendary.
Yani az önceki oyunumda on üç kilo alıyorum.
Double kill.
Ya şimdi resmen noob gibi <laughs> oynuyorum ya. İşte arkadaşlar LoL'de iyi başlamak çok önemli. İlk baştaki konsantrasyonumu bozduğum için saçma sapan oynuyorum şu an. Oyun gerçekten sürüklüyor yani. Bunu da belirteyim size.
Your team destroyed a turret.
Şurada biri var mı? Kesebilir miyim?
Legendary. Double kill.
Yine iki kişi oluyorlar.
Your team destroyed a turret. Enemy rampage.
Ne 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 ne? Hiçbir şey de yapamayacak.
Ally has slain Lord. Shut down. Legendary.
Oo. Adam bize ulti yapıştırsa var ya öleceğiz ha.
Your team destroyed a turret.
Kaçmış ha.
Ally has been slain. You have slain an enemy. Legendary. Double kill. Shut down.
Arkadaşlar şu an öndeyiz. Yani bana derseniz ki bu nasıl bir oyun? <laughs> Gördüğünüz gibi yendik. LoL'ü aratmıyor arkadaşlar. LoL'ü hiçbir şekilde aratmıyor. Yani bu oyun benden on üzerinden on alır. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.